Şimdi artık önceki videolarda layer'ları gördük. E, layer'ları anlattık. Ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını. E, şimdiki konumuz ise W C S, yani Work Coordinate Sistemleri, eksenler. Şimdi e, C A M yapmıyoruz. Bu C A M değil. E, C A M uygulaması değil ama bu e, W C S bize her zaman lazım olacak. E, şu anda biz sadece N X için mutlaka bilinmesi gereken komutları anlatıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu komutları daha sonra çizimde uygulama yaparken ne kadar işinize yarayacağını göreceksiniz. Merak etmeyin. Şu an sıkıldınız belki de biliyorum ama e, bu N X'i öğrenmenizin, öğrenmeniz için olmazsa olmazlardan birileri. Bir şeyler. E, neyse. Şimdi work e, W C S dediğimiz bizim şurada görmüş olduğunuz e, X, Y, e, X, C, Z, C, Y, Z, Y, C. Şimdi birçok komut aslında e, buna göre çalışıyor. Örneğin e, bunu biz mesela yönlerini değiştirebiliyoruz bu arada. Taşıyabiliyoruz. E, e, bu herhangi bir e, komut çalışırken bir, bir vektör yönünü tanımlarken W C S ile tanımlıyorsunuz. W C S tabanlı çalışıyor. W C S'in çalışması şu şekilde. E, W C S'in üzerine geldiğim zaman üzerine çift tıkladığımda <clears throat> dinamik hale geliyor. Ve ben W C S'i istediğim gibi istediğim yere taşıyabilirim. Noktasal olarak tabii. Bu mesela C A M'de de e, aynı şekilde çok lazım olacak, olacak size. E, C A M'de taşıyıp parça hızı merkezine vesaire yerlerine falan taşıyıp e, sonra machining sisteminde, yani makine eksenini bununla üst üste getiriyorsun. <clears throat> Burada e, bunu biz istediğimiz noktaya taşıyabiliriz. E, tabii dinamik halde ise döndürme kısmından istediğimiz gibi döndürebiliriz. E, başka açısal bir şekilde de tabii döndürebiliriz. Ya da koordinat girerek de tabii işlem yapabiliriz. Vektör yönlerinden de tutup sağa sola çekiştirebiliriz. İşte bu şekilde. Bunu seçtiğimiz herhangi bir vektörü tanımlarken e, bir kenar ya da bir e, curve ya da bir doğrusal bir çizgi belirleyerek o yönde de vektörü konumlayabiliriz. Veya kenar seçebiliriz şu şekilde. E, eğer kenar değil de düzlemsel bir yüzey seçersek e, bu sefer de ona dik bir şekilde e, olmasını sağlıyor vektör yönünü.
Biz mesela bunu nerede kullanıyoruz V C S'i? Ee, dediğim gibi önce pozisyonlayıp, e, pozisyonlamaktan kastım vektör yönümüzü ve düzlemimizi belirleyip e, daha sonra komutta kullanabiliriz. Veya bazı komutlar, <clears throat> onları göreceğiz. Bazı komutlar V C S'in pozisyonuna göre, X ve Y'sine göre çalışırlar. Ee, örneğin şöyle örneklendireyim mesela ben bir tane basitçe. Diyelim ki curve kısmından ben bir tane çizgi çizmek istiyorum. Tıkladığım zaman bu X Y düzleminde çalışır. Eğer ben X Y düzleminde değiştirirsem şu şekilde, bakın şu an X Y düzlemi değişti. İki çizginin arasındaki farkı gördünüz. Yani demek istediğim şu. Örneğin en basit line komutu X Y düzlemiyle çalışır.